Dört gündür etkili olan kar yağışı bu sabah da İstanbul'u teslim aldı. Ani kar nedeniyle ulaşım felç oldu. İşe gitmek için evden çıkan vatandaşlar zor anlar yaşadı.
Çok güzel. Sabah aşırı çok güzeldi.
İstanbul bugüne de kar yağışıyla başladı. Bu kez daha şiddetli ve etkiliydi.
Mega kentte kar yağışı dördüncü günde de aralıksız devam etti. Sabah saatlerinde şiddetini arttıran kar yağışı lapa lapa İstanbul'a yağdı ve İstanbullular güne yine beyaz örtüyle uyandı.
Kaç senedir kar yüzü gördüğümüz yok. Trakya'ya da yağdı bizim.
Bu kadar bekleniyor muydu?
Vallahi beklenmiyordu ama daha inşallah çok yağar.
Ya çok güzel ama çalışanlar için çok zor ya gidip gelmesi ama kış olması gereken bu zaten.
İstanbullular işe giderken yakalandı kara. Aracıyla yola çıkanlar zorlandı.
Şiddetli kar yağışı ve soğukla birlikte özellikle ara sokaklar buz tuttu. Araçlar ise ilerlemekte güçlük çekiyor. Araçlar yolda kaldı.
Vatandaşa yardım ediyoruz. Bas gaza bas.
İstanbul'da kar yağışı vatandaşlar evden çıktığı sırada başladı. Dışarıya çıkanlar karsız havaya uyandı ve günler sonra aracını alarak İstanbul trafiğine çıktı. Ancak kar yağışı giderek şiddetini arttırdı. Hal böyle olunca İstanbul trafiği üç gün sonra yüzde yetmişlik yoğunluğa ulaştı.
Oo, felaket yağıyor.
Mutlusunuz.
<laughs> Ve çok, Allah razı olsun.
Kar zenginlere yağıyor, fakirlere yağmıyor. E çünkü fakir burada üşüyor. Anladın mı? Doğalgazını açamıyor.
Kar nedeniyle insanlar araçlarını çıkartamadı, toplu taşımaya yöneldi. Hal böyle olunca da duraklarda yoğunluk yaşandı.
Ana hatlarda açıklık var ama mahalle aralarından kesinlikle arabalar çıkmıyor.
Siz de aracı park ettiniz toplu taşımaya.
Toplu taşıma kesinlikle daha iyi. Ama tabii pandemi nedeniyle de yani çok sıkışıyoruz.
En çok sokak aralarında zorlandı sürücüler. Kazalar peş peşe geldi.
Aniden bastıran kar yağışıyla birlikte yollar buz pistine döndü. Özellikle Kağıthane'deki bu yokuşu görüyorsunuz. Sabah saatinde çok sayıda araç bu yokuştan aşağı hızla kaydı. Bakın bir aracı görüyorsunuz hemen sol tarafta. Başka bir araç daha var. O da kaza yapmış durumda. Ve ileride yine başka bir araç.
Aniden bastırdı kar. Yolda da buzlama vardı. Tuzlama yapmamışlar akşamdan. Ondan dolayı kaydık.
İnanılmaz bir buzlanma vardı. Biz de kaydık zaten. Zar zor sağa doğru manevra yaptık yani sola dönemedik. Yoksa şu araba bizim araba olacaktı.
Karın keyfini her zaman olduğu gibi çocuklar çıkardı.
Güzel, eğlenceli.
Çok güzel abi. Kardan adam mı yapacaksın?
Çok güzel olmuş.
Teşekkürler.